Yok, gerek yok böyle.
Bu gerçekten komik oluyor.
Bak şu ileride daha çok balık var sanki.
Şu ileride mi?
Daha yoğun, oraya mı geçsek acaba?
İleride. Ya hak!
Allah! Bak şu ileride daha çok balık var sanki.
Şu ileride mi?
Daha yoğun, oraya mı geçsek acaba?
İleride. Ya hak!
Allah!
Geri basın lan!
Ha bir dakika ama bir dakika. Evet, bunlar cidden komik oluyor. Furkan Emirce hiç izlemedim. Şu an aklıma geldi. İnanılmaz gülerim Furkan Emirce deyip hiç gülmüyormuşum. Kavanozla su içen bir ben değilmişim. İyi yayınlar, güzellik demişsin Ber Kavanoz. Ben Kavanoz. Adını bile kavanoz yapmışsın. İyi bir içicisin. Teşekkür ederim. Adöh çok güzelsin. Çok güzel gacısın be. Teşekkür ederim. Gacı macı falan. İyi kapmışız bir yerlerden. <laughs> Adöh kalp. Kardeşinin videolarını izle demişti. Bunu bakmıştık. Abla gülmeme challenge. Bu arada chatte ban yedim. Ban açar mısın please demiş. Uğurcan TYR'nin banını açalım. Niye yediğini bilmiyorum ama eğer bir daha ban yersen bir daha asla o banı açmam. Tayfun abla Twitch montaj atmış. Twitch montaja da bakabiliriz. Sabaha kadar buradayız sanki. Öyle hissediyorum.
Lan artık hırsız köpekler. Benim mekanımda balık yakalamak ne lan? Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil lan. O kimdi ya? O kimdi ya?
O mu?
Ha tamam dur bir dakika bir dakika bir dakika chat. O linki ben bir açayım sana, Twitch montaj dediği linki. Atıyorum. Mary de bir link atmış. Ablacığım linkteki videoyu izler misin? Tepkilerini ve yorumlarını çok merak ediyorum. Arkadaşlar linkleri kontrol ettiriyorum. Bugün linkleri size ben sorduğum için linklere bakacağım. Bugün herhalde regil falansınız yani. Hiçbiriniz hiçbir şey beğenmediğiniz bir gündesiniz. Bir tane daha link. Okey. Üçünü de attım. Ekse sen bakarsın.
Karadayı Faruk. Karadayı Faruk. Efsaneye göre kutupların dayısı. Kimseye acımazmış. Faruk abi bana acır mısın abi?
Acımam kardeşim. Bizim ölüyle işimiz gömene kadar. Çok uzun süredir kabadayılığı bırakmıştı. Ortadan kaybolmuştu ama o gün... Bitişik durun, bitişik durun, bitişik durun, git.
<laughs> Ne oldu lan? Köşeye sıkıştınız lan ha? Ne oldu?
Allah'tan kork be, Allah'tan kork hayvan.
Kim kurtaracak lan sizi benim elimden? Ha? Kim?
O kurtaracak.
O kim lan? O kim?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Barut Necdet, sana buradan bir şey çıkmaz aslanım. Çıksa çıksa sana ölüm çıkar buradan. Herkese selamünaleyküm. Benim adım Cellat Faruk. Arkadaşlarım bana kısaca ölüm bir nefes arası, caz yapma aslanım, sana da gelir sırası Faruk derler.
Oo.
Faruk Baba o nasıl bir kısa isim ya? <laughs> Allah.
Aslanım senin kafan gövdene ağır geliyor galiba ha? Bu lafların başka bir açıklaması yok.
Kusura bakma baba.
Interpol'ün arananlar listesinde Tosun Mehmet ile birlikte başı çekiyorum.
<laughs> Abi ya.
Yıllar önce evi terk ettim.
Cellat Faruk.
Araç geldi mi araç? Araç.
Çok iyi ya bu.
Faruk yavaş. Faruk.
Çalıştır aracı, çalıştır. Geç kaldık mevzuya. Uçak kaçacak.
Faruk nereye Faruk?
Valide Hanım beni beklemeyin.
Faruk pantolon Faruk.
Rus mafyasıyla bir anlaşmazlık oldu da üstlerine çökeceğiz.
Faruk bir şey unutmadın mı?
Ne unuttuk lan? Aa ulan az daha unutuyorduk ya.
Heh, sonunda aklına geldi ya.
Benim pompalı kaldı, onu getir.
Faruk ne diyorsun?
M4A1 getir. Bir de fazla varsa Kalaşnikov mermisi, yoksa sıkıntı değil.
Allah Allah.
Baron Eyüp'te vardır, ondan alırım. Biz meydanı boş bıraktık diye bazı gencolar kendilerini bir hızlı sanmışlar. Ama sıkıntı yok, radar olup ceza kesmesini de biliriz. Aslanım bak bu atışı iyi çek.
Abi ya nasıl biliyorum bunları ya?
Voleybol Eyüp'e ve handbol Sabri'ye gelsin.
Evet Faruk.
Çünkü cahiller her konuda olduğu gibi bir şeyler kapsınlar. Çekiyor musun? Dur ilham gelsin, bekliyorum.
Çekiyorum çekiyorum.
Aha geldi, çek.
Oo Faruk, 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 Faruk dur dur.
Oo.
Arkadaşlar çiti bitirdim sonunda.
Oo kardeşim şit yapmışsın.
Faruk abi ne yapıyorsun?
Kardeşim hayırlı olsun ya.
Abi ne yaptın sen?
Bu çit olmamış ama ya. Hiç mi Age of Empires oynamadım? Böyle duvar örülmez. Mithat çek aslanım, dünya barışı için yapıyorum.
Nasıl abi?
<laughs> Dünya barışı için.
Abi.
Kardeşim.
Abi niye yaptın bunu?
<laughs> Dünya barışı challenge.
Kardeşim mumyaya dönüştüm ya.
Yani abi
Mısırlı bir mumyayım ya.
bir şey diyemedim ya.
Allah. Arkeologlara ara gelsin. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu video bana motor süremez diyen tekerlek jantı Sabri'ye gelsin. Kardeşim bunu kim buraya park etti ya? X7 HJK 853. Bu nasıl plaka lan? Başına belayı aldı ya. Beni mi çekiyorsun aslanım?
Hı hı.
Çek çek bak, uçacağım, çek bak.
Faruk ne yapıyorsun abi?
Uçucuyuz aslanım, uçucu. Hayırlı olsun Mithat, yeni motorun bir test eden bakalım.
Eyvallah abi eyvallah.
Bak şimdi motor dedim böyle çalışır bak.
Ha.
Ama şimdi bak sen bir cahilsin ya.
Abi ama aman dikkat abi aman.
Şimdi Mithat kazıklamışlar aslanım seni, bozuk bu. Faruk Gemicilik olarak tüm yolcularımıza iyi yolculuklar diliyoruz. Asla batmayan gemimizde güvendesiniz. Evet, batıyoruz şu anda. Faruk Gemicilik olarak batıyoruz arkadaşlar. Maşallah hayırlı olsun. Batışın da güvenlisi, kalitelisi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burası Amazon. Burada her şey gerçek, yalan yok.
Çok iyi ya.
Karşıya geçiyoruz şimdi. İlk ben geçiyorum, örnek alın.
Faruk abi.
Görüşürüz.
Faruk abi. Arkadaşlar Faruk abi uçuruma gitti. Maşallah.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün köpek aldım, onu göstereceğim. Düldül oğlum neredesin? Düldül. Evet arkadaşlar burada sızmış gördüğünüz gibi. Yani garip bir köpek ama iyi anlaşıyoruz arkadaşlar. Düldül oğlum kalk. Şşt. Evet mahallede adımız Ejderha Faruk'a çıkmış. O zaman bir şov yapma vakti ya.
Düldül. <laughs>
Hadi bakalım abi. Hadi bakalım. Oo Faruk abi.
Kardeşim alev aldım
Aha yanıyor.
Faruk abi yardım
kardeşim.
Oha.
beyler. Beyler su getir.
Oha.
Kardeşim Ghost Rider'a dönüştüm.
Faruk abi.
Yardımcı olun kardeşim.
Abi iyi misin abi?
Zincirim nerede zincir?
Abi bak bak ne yapacağım bak.
Kaç şuradan kaç. Bana mahallede taklacı Faruk diyorlar aslanım, izle.
Faruk abi.
<laughs>
Abi. Faruk abi gitti arkadaşlar.
<laughs> Kafayı da çarptı.
Ambulans ara. Faruk abi bak yeni arabam beyaz olan.
Oo kardeşim hayırlı olsun. Şu uçan değil mi
<laughs>
Evet abi.
kardeşim? Bak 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 bak.
Araba gidiyor ya.
Oha!
O kardeşim senin araç 8 çeker ya.
Oha!
Bir araba ya.
Maşallah bu kaç para bu ya? Tabii biz rüzgara dayanıklı yapılar yapıyoruz Faruk bina kaplama olarak.
Allah. Faruk Bey.
Ama şimdi bakın Mithat Bey, bu rüzgar değil, bu tsunami bu.
Faruk Bey bina gitti.
Yani bu...
Aa.
Abi çok iyi ya.
Allah sizin belanızı vermiş Mithat Bey. Bu bizle ilgili değil. Bizim yapılarımız sağlam. Bakın Mithat Bey, bu modelleri kuaför Faruk'tan başka bir yerde yaptıramazsınız.
Aha. Evet.
Kertenkele saç modeli yaptık size.
Faruk Bey.
Bakın şimdi gördüğünüz gibi ortamlarda kamufle olabilirsiniz.
Ya.
Altın bir oranla bir otoyol geçirdim bak. Üçüncü köprü gibisiniz. Bak bak maşallah bak.
Kaygan burası abi, dikkatli.
Salak salak konuşma, izle.
Abi.
Kafam çıktı lan.
Bir şey var mı abi?
Salak salak konuşma.
Kafam çıktı lan.
İzle.
Niye söylemiyorsun lan burası buz diye?
Söyledim abi.
Seni bitireceğim. Kafamın bedelini ödeyeceksin Mithat. Aslanım 2 çet kola al, 2 tane de hüpletme cips al, 25 kuruşluk.
Faruk abi. Aman abi.
Mithat pusu mu kurdun lan?
Hayır abi.
Senin çet kola iptal oldu Mithat. Ben içeceğim. Yaptığım bu terbiyesizlikten sonra çet kolayı hak etmiyorsun.
Ha tabii benim dersler zaten alttan aldığım için iyi oluyor.
Lan beri bakın lan. Şşş, lan masa 5 burası mı lan?
Efendim? Evet burası.
Ne gerizekalı şeyler söylüyorsunuz lan. İnsan gibi şeyler yiyin aslanım.
Aman dikkatli.
Oha ya, canım çekti.
Canınızı yaktırmayın. Taşıyacağız mı lan biz böyle hep?
Dikkatli. Ama Allah gidiyor gidiyor.
Oo.
Parasını ödeyin.
Allah.
Parasını ödeyin.
Eyüp, Faruk abiler geliyor.
Öde chat.
Kaç oradan. Geliyorlar kaç. Bak.
<laughs>
Selamünaleyküm. Eyüp ne yapıyorsun aslanım, oyun mu oynuyorsun ya? Golfçu bu ya, golfçu manyak. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Amazon ormanlarındayız. Balta girmemiş
Ya bir tanesi yazmış ki öde chat diyorum, kes diyor mesela bana. Ha tamam o zaman, özür dilerim.
ormanlara motorla girdik arkadaşlar. Evet, motor gitti. Şuraya oturamazsanım beleş bank. Sona kalan ayakta kalır.
Ya abi böyle bir şey niye denersin ya?
Faruk abi ne yaptın öyle?
Ayakta mı kalsaydık aslanım?
Ha.
Öyle kardeşim. Fenayız, başa belayız. Nerede lan bu? Nereye gitti lan bu?
Allah Allah.
Canım sıkmaya başladı bu ya.
Ya çok şeker
Ne oluyor lan? Kim konuştu?
Ne oluyor?
ya.
Kimse konuşmadı kardeşim. Gayipten duyuyorsun.
Ha tamam o zaman ha.
Ulan ne gerizekalı bir kedi bu. Ha?
Gayepten duyuyorsun.
Ha ya.
Lan çıksana lan, sende hiç adamlık cesaret yok mu lan?
Hayırdır aslanım, sana mı lazım?
Ulan seni bir bulayım var ya.
Senin silahında mermi ters dönmüş evlat. Dikkat et de kendini vurmayasın.
Kimsin lan sen? Kimsin sen?
Eşkıya Faruk.
Oo.
Şş, geliyorum lan, geliyorum.
Eşkıya Faruk.
O ne be öyle?
Ne oluyor lan?
Manyağa bak. Uzaktan mı adamsınız, adamlıktan mı uzaksınız aslanlar? Tam çıkaramıyorum, az yaklaşın bakalım.
Eyvah eyvah.
Bu kim be?
O mu? Eşkıya Faruk.
Ne istiyorsun lan, ne istiyorsun?
Azrail'in işi çıkmış, beni yolladı.
Lan geri bas.
Geri bas lan. Size demedim mi lan bu mahalleye girilmeyecek diye ha?
Ne yapıyorsun?
Demedim mi lan? Demedim mi lan?
Oha! Bu benim köpek hikayemin aynısı. Ben de köpekleri böyle kovaladım.
Faruk abim gel hadi gidelim, evden beklerler bak.
Bas git lan, ben buradayım. Kralına yol verdim, soytarısıyla uğraşamam.
Lan Allah Allah, merak edecekler evden hadi.
Uza. Ne oluyor lan bu oyuncak böyle?
Uza.
Abi mal mısın, göz göre göre kafa atıyorsun.
Sen kime şekil yapıyorsun lan? Benim adım
Abi mal mısın?
Faruk ne yapıyorsun Faruk?
Faruk, soyadım Tabut lan.
Faruk bak oradan sana mal diyorlar, çıksana kenara.
Faruk Tabut.
Kim ne derse desin bana. Rabbim kulum dese yeter bana aslanım, can sıkma.
Faruk acımıyor mu lan, manyak, çıksana.
Acılarımız katlanılmaz değil de bir de tuz basanı var be.
<laughs>
Lan Rümeysa, sadece gülüşümü yakala zalımın kızı, öfkem sana ağır gelir.
Çok iyi ya.
Geliyor lan.
Ulan bu harbiden gerizekalı ya. O ne lan?
Çok iyi ya.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam, niye geldin lan yine?
Doğru yolu buldum kardeşim. Hakkını helal et demeye geldim.
Ciddi misin lan?
Öyle kardeşim, senin beddualar roket gibi yani maşallah. Bazuka gibi. Artık helalinden kazanıyorum.
Aa iyi iyi, hangi iş yapıyorsun?
Hırsızlık yapıyorum kardeşim. Gasp, değnekçilik falan kardeşim, işte yolumuzu buluyoruz ya. Çay koyacaksan geleyim aç.
Ulan şerefsiz.
Efendim kardeşim.
Sen var ya aç gözlünün tekisin lan, aç gözlünün tekisin.
Ben hiçbir zaman açgözlü olmadım kardeşim.
Yürü git.
Hiçbir zaman.
Faruk abi biz de yiyelim ya. Abi.
Geri bas aslanım, geri bas.
Ya abi niye kafanı sokuyorsun abi, biz de yiyelim.
Oha.
Çok konuşma.
<laughs>
Ne diyorsun abi?
Çok, çok konuşma, çok konuşma.
Ne diyorsun, anlaşılmıyor.
Ne diyorsun?